İyi günler dostlar. Görüntüler Bişkek'ten. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov, Türk Dünyası İstihbarat Başkanlarını kabul etti. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Caparov, 24. Türk Dili Konuşan Ülkeler Özel Hizmetleri TÜRKON Konferansı heyet başkanlarını kabul ederken, Kırgızistan Cumhurbaşkanlığı Basın Merkezi'nden yapılan açıklamada Caparov'un ülkenin Çolpan-Ata şehrinde düzenlenen konferansta heyetleri kabul ettiği belirtiliyor. Görüşmede Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Başkanı Kamçıbek Taşiyev, Azerbaycan Devlet Güvenlik Hizmetleri Başkanı Ali Nagiyev ve Azerbaycan Dış İstihbarat Teşkilatı Başkan Yardımcısı Samir İsmailov, Kazakistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Başkanı Ermek Sagimbayev, Türkiye Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan ve Özbekistan Devlet Güvenlik Hizmetleri Başkanı Abdülselam Azizov katılıyor. Caparov konuşmasında derin tarihi bağlarla asırlık iyi komşuluk deneyimleri hakkında açıklamalarda bulunurken Türk dünyası arasında istihbarat alanında işbirliğinden bahsediyor. Caparov günümüzde Orta Doğu ve Afganistan'da bazı devletlerin bütünlüğünü tehdit eden boyutlara ulaşan ve bu bölgelerin sınırlarının çok ötesine yayılma tehdidi oluşturan terör faaliyetlerine değinmiş durumda. Yeni dönemin sorunları çözmek, zorlukların ve tehditlerin üstesinden gelmek için yeni yaklaşımlar gerektirdiğini dile getiren Caparov, bu tehditlere ve zorluklara karşı mücadelede önemli çabalar elde edeceğiz. Ancak tutarlı, sistematik, ortak ve koordineli çalışmalıyız açıklamasını yapıyor. Türk dünyasında güvenliğin sağlanması bağlamında Türk istihbarat teşkilatları arasında işbirliği mesajı verilirken, Caparov, Kırgız tarafının bu değerler temelinde Türk kardeş halklarıyla verimli bir şekilde çalışmaya istekli olduğunu ifade ediyor. TÜRKON hakkında şunu söyleyelim. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye özel servisleri tarafından 20 Mayıs 1998'de İstanbul'da kurulurken, Özbekistan 2018'de TÜRKON'a katılım sağlarken, dikkat edilebileceği üzere Türkmenistan bu örgüte katılım sağlamıyor. Bu notu da düşelim.